Yüreksiz kavgalarında beni duymadın mı? Özlüyorsan, dönmüyorsan yazık. Bilmiyorsan içim hala yanır. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala.
Allah'ım ya. Kendini beğenmiş. Ukala. Pislik. Sen kimsin ya? Sen kimsin ben senden para alayım?
Bana mı dediniz?
Ha?
Bana mı dediniz?
Ha yok kardeşim ya sana demedim kusura bakma. İyi günler.
Veli nimetim bugün bir yolunu bul et, yanımıza gel, tezgahı kuracağız.
Ne yapacaksın şimdi Leyla?
Yok, yok, yok. Sakin ol. Geçin böyle. Geçin. Çekilin bakayım. Giriyorum. Berit Hanım, ben böyle şeyler için çok yaşlıyım. Lütfen yumuşak şeyler fırlatın.
Ne oluyor İlter, ne oluyor ya? Nedir bu ses?
Ateş Bey, galiba Berit Hanım evi başımıza yıkmak için adeta ant içmiş.
Leyla mı? Leyla'nın gittiğini mi öğrenmiş? Tamam. Tamam, peki ben gireyim.
Bizi sokmadı, seni sokar kesin.
Küçük giriyorum, tamam mı? Bak sakin. Helal olsun. Bayağı çok güzel bir şey yapmışsın. Hı? Yardım edeyim mi? Ben de aynısını yapabilirim çünkü. Al. Oldu mu? Rahatlıyor musun atınca? At. Tamam mı? Tamam mıyız? Bak. Otur. Bir konuşalım seninle.
Bak, ben senden büyüğüm. O yüzden beni maalesef dinlemek zorundasın. Kurallar böyle, hayat böyle, tamam mı? Ama seninle dürüst olacağım ve hep dürüst olacağım. Ben açıkçası ne yaptığımı bilmiyorum. O yüzden biraz bana yardımcı olursan o zaman her şey çok daha kolay olacak. Şimdi Leyla gitti çünkü gitmek zorundaydı. Ama yerine başkası gelecek ve eminim onu da çok seveceksin. Tamam mı? Bu kadar basit. Şiddet. Çok güzel. Okey, tamam. Topla. Buraları topluyorsun. Ah. Tamam. Toplamayacaksın. Gel buraya. Gel. Gel. Ay, gel benimle. Buraya. Tamam. Oh, çok şükür. Çok şükür. Siz artık gerisini halledersiniz ve konuştuğumuz gibi, tamam mı küçük?
Ya idol adam ya.
Hayır bir de utanmadan bana para teklif ediyor ya. Sen kimsin? Ben senin paranı ne yapayım?
Ne? Kız kaç para teklif etti? Ay değer bir şeyse alsaydın.
Meryem hayır değmez. Değmez. Hiç içinde falan kalmasın, değmez onun parasını. Hem bir kere o Bilge'yle gezerken niye sorun olmuyor? Hı?
Aşkım şimdi sen orada bakıcısın ya. O yüzden o evde kalıyorsun ya.
Yani evet öyle de işte tam neyse boş ver ya.
Ya tamam artık ya. Hadi bozma moralini. Biz yine bildiğimiz yerden devamlayacağız yani ne? Allah Allah. Ateş mateş bitti. Mi? Değil mi?
Tabii canım. E yani biz kimleri gömdük Meryem? Ah.
Oh şöyle. Hı.
Ne Yakup arıyor? Ne diyeceğim ben şimdi? Ha? Yani ben nasıl diyeceğim kovulduğumu? Bak şöyle yapıyoruz, ben yokum tamam mı? Leyla yok. Sen ne yaparsan yap ama ben şu an Yakup'la konuşamam.
Kızım saçmalama ne demek yoksun? Aptallaşma kalk. Kalk bir ya ne diyeceğiz Allah aşkına beni arıyor. Efendim Yakup abi. Tamam geliyoruz abi biz de. Hadi. Hadi kalk. Kalk gidiyoruz. Kalk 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 kalk. Kalk bakalım.
Tamam şunları koyayım.
Tamam ver bana ben koyarım. Ne yapacak ya? Allah Allah canımızı mı alacak sanki ne?
Ne diyeceğim ben Yakup'a? İnanmayacak ki. İnanmayacak yani.
Bu bakışlar hayrı selamet değil. Hayırdır, ne oldu? Ötün bakalım hadi.
İşten kovuldum.
Nasıl kovulursun ya?
Bayağı kovuldum.
Leyla nasıl kovulursun ya? Ya nasıl kovulursun? Ben bu kadar hazırlık yaptım Leyla. Ya senin zevkine göre bu kadar ziyan mı olacak? Bunlar ne ya? Bu kadar hazırlık yaptım ya.
Ya ne yapayım, ne yapayım yani adam Ya
Ya evimi yıktın sen.
Yakup biraz sakin ya.
Kalbin
Ya ne kalbi lan? Ne kalbi? Bende kalp mi bıraktınız siz?
Ya abim kovuldum diyor, kovuldum. Ne yapsın? Kovulmuş. İster miydi o da böyle olsun?
İster. Siz onu bilemezsiniz.
Yok artık.
Ya ben manyak mıyım? Ne yapayım? Adam beni kovdu. Gidip ayağına mı kapanayım abi, ne yapayım?
Senin ne yapacağın hiç umurumda da değil, tamam? Hiç umurumda da değil. Ama benim ne yapacağımı sen biliyor musun ha? Biliyor musun? Kovmuşmuş.
Ya tamam Yakup bak belki de iyi oldu ya. Tanımadığımız bilmediğimiz insanlar, araştırmasını yapmamışız. Evin dışından şöyle bir baktık. Tehlikeli olacaktı zaten.
Ya aynen abim benim, İzmir'den yanlarız ya. Hazırız zaten, dert etme.
Ya bir gidin ya. Bir gidin Allah'ınızı sevsiz ya. Eğer bilerek yapmadıysa benim adım da Yakup değil. Aha burayı da yazıyorum, tamam.
Abim niye yapsın bile?
Niye bilerek yapayım ya?
Ama ben kendi göbeğimi kendim kesmesini bilirim ben, tamam.
Ya abi nereye?
Ya bırakın ya, bırakın beni.
Ya Yakup.
Ya ben ne yapacağım ya?
Dellendi adam, dellendi.
Ne yapayım Allah aşkına?
Leyluş'um ne oldu? Sen korkmazdın bundan.
Dün eve geldi bu.
Ya hiç haberim olmasa bile buraya Ateş Bey uğramış derdim.
Hı. Ha bak, karşı odaya bir uyku alanı yapalım diyorum.
Moda şirketinde uyumak isteyen varsa işe gelmesinler bir zahmet.
Tamam da nasıl bir gece geçirdiğini hiçbir zaman bilemezsin.
Herkes sen mi Ateşciğim?
Heh, Nergis merhaba.
Hoş geldiniz Ateş Bey. Ateş Bey ben şey diyecektim. Yani eğer sizin için sorun yoksa ben böyle giyinmeye devam etsem.
Yok, senin için sorun yoksa.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada tanıştırayım Bige. Artık tasarım bölümümüz ona emanet, o da sana.
Bige memnun oldum.
Memnun oldum. Tabii neye ihtiyacınız olursa buradayım ben.
Harika. O zaman odanı göstereyim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Açmıyor ya Meryem.
Havlayacak köpek ısırmaz. Ya nasıl gereksiz panikler ya bunlar. Zaten Barış da Onur da arıyor onları. Hani ne da ne biliyor da nereye ne yapacak? Allah Allah gel. Günaydın abi.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi sen şu kızımıza bir tane ay çöreği ver de bunun bir keyfi yerine gelsin.
Peki.
Canı sıkkın.
Ya Arif abi iki olsun ya.
Tamam, tamam.
Sağ ol.
Çüş iki. Ne iki? Nere ne iki? Nere ne yiyorsun zaten anlamıyorum ki. İç ikiymiş yuh.
Kız arıyor Yakup.
Ha.
Hem de görüntülü arıyor.
Tamam.
Konuşuyorum.
Tamam.
Arif abi görüşürüz.
Arif abicim hadi hayırlı işler sağ ol.
Hayırlı günler, sağ olun.
Efendim Yakup abi?
Bak neredeyim bak. Görüyor musun?
Ya abi sen kafayı mı yedin? Allah aşkına ne yapıyorsun orada ya?
Şimdi ben bu kapıdan içeri geçsem kim bana engel olabilir ha?
Allah Allah. Abi öyle bir şey yapma bak gözünü seveyim ben hemen geliyorum tamam mı? Bekle orada.
Ya sen gelirsin kendi bu işe geri aldırırsın ya da ben içeri girerim kendime göre bir dümen kurarım.
Ya Yakup abi ya.
Yakup abi sen orada dur ben hemen geliyorum. Lütfen bak ama sinirle bir şey yapma tamam mı? Geliyorum.
İyi gel.
Git koş çabuk, bunun gözü iyice döndü. Git koş al bunu, al koy çantana. Hadi Unutmaya haber ver.
tamam arayacağım
Ve Füsun'un odası. Artık senin odan. O yüzden istediğin gibi değiştirebilirsin, istediğini yapabilirsin.
Ah, bir ürperti geldi sanki şöyle uzaktan bir uğultu.
Aa. Aa. Hayırlı olsun. İşte bu gerçek bir sürpriz oldu.
Nasıl, yakışmış mıyım?
E tabii. Sen zaten buraya her zaman yakışırdın. Daha önce ben de bir çağırmıştım aslında ama gelmemiştin.
Ateş'e söz vermiştim. Okulda kalmam gerekiyordu. Ayrıca Füsun'un altında çalışamazdım Umut'cum, kusura bakma.
Neyse artık. En azından çok doğru bir seçim olmuş. Kimin geleceği konusunda çok endişeliydim. Malum benim için çok önemli olan bir işin arifesindeyiz.
Evet, imzalar ne zaman atılacaktı?
Yarın atılacak.
Mitos Mod işi mi? Haberleri çıktı. Gerçekten çok heyecan verici.
Evet, çok heyecanlıyız. Çok uğraştım ama oldu. 5 özel tasarımımızı showroomlarına koyacaklar ve Türkiye'den sadece bizimle çalışacaklar.
O zaman ben hemen ürünleri ve çizimleri görmek isterim.
İşte aradığım ruh. Harika, o zaman ben çıktım. Bilge Hanım'la ilgilenirsiniz.
Bilge, burada olmana çok sevindim. Dediğim gibi buraya çok yakıştın.
Teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya abi gözünü seveyim ne yapıyorsun sen ya? Ya ben sana dedim yok adam beni işten kovdu. Yani benim elimde olan bir durum değil.
Değil ha? Kovdu ha? Bu iş bitti yani.
Evet.
Ben bu iş bitti demeden nasıl bitmez biz seninle bir anlayalım. Tamam mı? Seninle bir anlayalım. Diyarbakır'daki düğünler, Van, İzmir, Bursa, İstanbul.
Abi bunlar ne?
Bunlar ne? Her birinizi ömür boyu kodese tıkabilecek kılçıksız bilgi var burada.
Bakalım şimdi. Ciddiye alacak mısın? Hop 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 Leyla Hanım hop hop.
Alabilir miyim? Ne yapıyorsun Yakup abi?
İtten önce kurt vardı.
Alabilir miyim onları?
Çok istiyorsan al. Alsan ne olacak yani he? Daha bunların ses kayıtları var. Video görüntüleri var. Var da var anasını satayım. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlarım Leyla. Sen bu Yakup'u hiç tanımamışsın ya.
Evet tanımamışım.
Benim işime taş koyanı ben ömrüne taş koyarım. Anladın mı beni? Hadi naş hadi. Hadi hadi hadi.
Kardeşim kolay gelsin.
Buyurun.
Ben içeri gireceğim de.
Maalesef randevunuz olmadan alamam.
Randevum yok ama şöyle Ateş Bey beni tanıyor. Siz bir onu ararsanız o beni muhakkak davet edecektir içeri.
O zaman biraz bekleyin, içeri haber vereyim ben.
Tamam.
Leyla?
Umut Bey?
Tam ben ilgilenirim. Ne hoş bir sürpriz oldu ya, ben de tam çıkıyordum. Çocuklarla mı geldin?
Yok. Dün geceki olaydan sonra ben işten çıkarıldım.
Aa, bilmiyordum. Gel kahve içelim, konuşuruz. Gel gel. İki tane kahve alabilir miyiz? Teşekkürler. Leyla tamam, sen de biraz sakin ol. Merak etme, Ateş toplantıda.
Çok mu belli oluyor?
Biraz. Neyse anlat bakalım ne oldu şimdi? Berit kayboldu diye mi çıkardı seni işten?
Evet.
Ama aslında senin sayende bulundu.
Yani bence de öyle ama haksız da sayılmaz. Ama
Yok canım, sayılır. Haksız. Da. Sen ne yapacaksın şimdi? Ateşle konuşmak için mi geldin?
evet konuşmak istiyorum. Beni tekrardan işe alması için ricada bulunacağım kendisine. Ama işte bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ki zaten kendisi bu dünyada ricada bulunmak isteyeceğim son kişi.
<laughs> Sen Ateş'i tanımışsın bayağı.
Değil mi? Yalnız değilim.
Evet. Tabii canım.
Leyla,
Ha, kendisi de geldi zaten.
ne yapıyorsun burada? Umut'un odasında.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ama Umut'un odasındasın.
Bir şey konuşmak için gelmiştim.
Umut'la.
Evet, ben çağırdım. Konuşmak için geldi. Ne oldu? Ne var bunda?
Sebep?
Sebep senin Leyla'yı haksız yere işten çıkarman. Yani çocuklar daha yeni birine alışmışken, hatta Leyla gibi özverili birini...
Çok pardon ama bu seni ilgilendirmiyor. Yani hiç ilgilendirmiyor. Ben istediğimi işten çıkarırım, istediğimi işe alırım.
Özür dilerim abicim ama bu beni gayet tabii ilgilendirir. Çünkü burada tek suçlu Leyla değil. Sen de biraz suçlusun. Ayrıca <laughs> Leyla gelmiş benden bir şey rica ediyor.
Senden rica edemez. Yani Leyla gelip benden rica edebilir ama Leyla gelip senden rica edemez. Çünkü o biraz tuhaf oluyor.
Yalnız ben buradayım. Yani benimle konuşabilirsin. Ama çok teşekkür ederim Umut Bey. Yardımınız için, ince düşünceniz için çok sağ olun. Ama zaten bu şekilde biz çalışamazmışız. Ben onu anladım. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz Leyla. Sen niye buradasın?
Ne? O ne demek?
Çocukların yanında bir ebeveyn ya da profesyonel bir bakıcı olması gerekiyor ya, biliyorsun. Yoksa başlarına gelecek herhangi bir şeyden sen sorumlusun abiciğim.
Ha. Ay sen var ya sen yani neleri kollamaya çalışıyorsun gerçekten yazıklar olsun. Yani üzülüyorum bu haline. Açıkçası yalan söyledim. Hiç üzülmüyorum çünkü umurumda bile değil.
İnanmıyorum ya. Sanki ben orada yokum ya. Heh, kardeşim beni görebiliyor musun?
Görüyorum.
Ben gözüküyorum değil mi? Bak görüyor musun? Demek ki ben gözükebiliyorum. Yani ben oradayken sanki ben orada yokmuşum gibi beni yok sayamazsın. Allah Allah ya.
Leyla. Bak bir daha bir şey istediğinde bana gel. Yanlış tarafa oynuyorsun.
O ne demek ya? O ne demek ya yanlış tarafa oynuyorsun falan? Sen kimsin ya? Sen kendini ne zannediyorsun? Senden bir şey isteyeceğime hapislerde çürürüm. Yani senden hiçbir şey istemem. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bir daha sakın beni o adamın yanına yollama Yakup. Hapse mi attırıyorsun? Ne yaparsan yap ama bir daha asla gitmeyeceğim, haberin olsun.
Leyla. Leyla. Hadi bin. Hadi gel seni bırakayım.
Gelmeyeceğim Ateş.
Bak her şeye bu kadar gurur yapma, tamam mı? Evet haklısın, kabalık yaptım, kusura bakma, merak etme, çalışmayacağız. Tek yapmak istediğim şey seni bırakmak. Gel bırakayım.
Hah. Bak dolmuşum da geldi. Hiç gerek yok.
Peki. Sen görürsün.
Evet, pardon, pardon, pardon. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Ateş, ne Ne yapıyorsun?
Haklısınız, haklısınız.
Bir saniye, bir saniye, ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Hayır, gelmeyeceğim dedim ya.
Bekliyorum.
Geç kaldık.
Arkadaşlar kusura bakmayın, haklısınız. Hepiniz çok haklısınız ama her şey bu hanımefendi yüzünden. İnatçı bir hanımefendi olduğu için siz de burada bekliyorsunuz. Çünkü ben de burada bekliyorum. Aslında eğer benim oradaki arabam var ya, orada o arabaya binerse o zaman siz de binebilirsiniz, siz de inebilirsiniz.
Kardeşim hadi.
Tamam, teşekkürler. Bu kadar basit.
Gidelim ya.
Annemler gün yaptığında mahallenin çocuklarını hep bana bırakırlardı. O zamanlarda karar verdim dadı olmaya.
Aydos, Aydos yavaş lütfen.
Evet, ne diyorduk? Siz günlerden besleniyordunuz.
Bu da olmayacak Füsun Hanım. İlter Bey beğenmedi.
Nesini beğenmemiş uşak?
Bilmiyorum ama İlter Bey bu kadını işe almaz.
Nalan Hanım.
Telefonla konuşacağınıza ortalığı toplayın lütfen. Kadın salonu pudra şekerine buladı.
Aydos, Aydos!
Bana bak. Eğer senin yüzünden başım belaya girerse iftira atarım sana. Yeter artık canımı sıktın. Çakralarımı kapatıp durma. Git ne oluyorsa öğren çabuk.